Arkadaşlar bir şaka daha yapacağım. Orada çalışkan teker diye bir yer var. Şimdi bekleyin, karşıya geçin. Geçerken korkuyorum. Ondan sonra eve gideceğim çünkü yağmur yağıyor. Çok güzel bir yağmur var İzmir'de. Hayırlı işler abi. Armut ne kadar kilosu acaba?
7 lira, 6 lira kardeşim.
6 lira mı? Yılbaşı kutlu olsun abim bu arada.
Sağ ol.
Bu çalışkan teker yazıyor ya.
Ha?
Çalışkan yazıyor acaba. Siz acaba çalışkan mısınız yoksa adınız mı çalışkan?
Belki
Sizin eşiniz iyi o zaman değil mi abi? O zaman siz çok çalışkan birisiniz. Ben dönüşte sizden yarım kilo armut alacağım. Güzel abim.
beklerim.
Senin kalbin güzel. İnşallah
Sağ ol.
yılbaşın da güzel geçer.
Sağ ol. Şu etiket düştü da koyayım ya etiket.
Etiket mi düşmüş abi? Ben sana yardım edeyim abi. Tamam abi. Siz o zaman çalışın. Çalışkan ikiler miniye birler.
Tamam şimdi. Buyurun. Elma 5 lira buyurun.
Yılbaşın kutlu olsun abim. Sana ufak bir şaka yaptım.
Sağ ol senin de.
Umarım bana kızmadın. Hakkını helal et.